Nabo. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne haber, nasıl gidiyor? Ay bugün çekim günü yaptım kendime. Çekim günü ilan ettim. on beş bin tane video çekeceğim arka arkaya. Şu anda zaten iki tane videonun çekimini tamamladım. dört tane daha çekeceğim inşallah. Enerjik bir şekilde çekmeye devam edebilirim. Bana şans dileyin. Oh oh oh. Bu hareket nedir peki? Amerikan filmlerinde görüp özendiğim I Q'suz hareketler diye yorumladım. Aklımda bir sürü video fikri oluştu bir önceki videoları çekerken. Dedim ki bunları da yine yapayım. Çünkü daha sonra vaktim olmayacak. Çok yoğun bir döneme gireceğim. Stok video biriksin en azından. Ha, nasıl? Böyle de zeki bir insanımdır. Başlıktan da anlayacağınız üzere kitaplığımdaki en güzel kapaklı kitapları seçtim. on altı tane güzel kapaklı kitap seçtim. Bir sürü güzel kapaklı kitabım var ama bunlar aralarında gerçekten en beğendiklerim. Arka kamerayı kullanarak ve aydınlıkta çekmeye karar verdim ki daha kaliteli gözüksünler. Çünkü kapak gösteriyorum. Zaten anlayacağınız üzere en güzel kapakları gösterdiğime göre en kötülerini de göstereceğim. Ama kim bilir ne zaman. Neyse, takvimime falan paylaşıyor olurum zaten, orada görürsünüz. Ya da paylaşmam. Kimse çok da umursamıyor takvimimin ne olduğunu. Ne gelirse izleyin işte aman. Girişi bu şekilde yapmış olayım ben. Yarın direkt aydınlıkta çekimimi gerçekleştiririm. Evet. Ne oldu? Aşkım. Ne oldu? Oyun mu istiyorsun? Allah, köpükle koşturunca zıcahladım zıcahladım. Evet, en güzel kapaklarımıza geçiyoruz şimdi hız kesmeden. Hadi bakalım. Catherine Littlewood'un yazdığı Sihirli Fırın'la başlıyorum. Bir kere şu kapağın içindeki detaylara, mükemmelliğe bakar mısınız? Aç olmayan insanı bile acıktıracak seviyede bir kapak. Böyle kapakların hastasıyım. Böyle konuların da hastasıyım. Böyle kapaklar yapmaya devam edin. Animasyon tarzı, çizgi film tarzı içerikler gerçekten çok güzel oluyor. Minimallik ve zaten gerçek hayattan kaçmaya çalışıyoruz. O yüzden böyle şey kapaklar daha böyle hoş geliyor göze. on üzerinden sekiz veririm. Sadece yazılar falan var. Onlar belki olmasa daha güzel olabilirmiş. Direkt sadece resimli ama güzel. Devam. David Henry Wilson'dan Ters Yüz Şatosu. Alice Harikalar Diyarı'na vibe'ı veriyor. Çünkü konusu da benzer. Ama bunun içini böyle çok güzel görsellerle süslemişler. Şuralarda görselleri falan var. Dış kapağı zaten konuşuyoruz burada. Bunun da dış kapağı çok güzel. Burada konular önemli değil. Burada kapağına bakarak kitapları yargılıyoruz arkadaşlar. Şu kapaktaki şato detayı, illüstrasyonları yapan Chris Riddell. Chris Riddell'ın kalemini çok seviyorum. Harika bir çizimi var arkadaşın. Tam böyle çocuk kitabı çizeri vibe'ı var adamda çizdiği şeylerde. O yüzden mükemmel bir kapak yine. Bunun üzerinden dokuz falan olur. Keyifli. Daha sonra Ransom Riggs'in yazmış olduğu Tuhaf Masallar kitabı. Yeşil rengin üstüne altın sarısı yaprak detaylı. İnsana böyle ormansal bir kitap okuyacağı vibe'ını veriyor. Tabii ki de bu ön yargım, kitapları kapağına göre yargıladığımız için bana verdiği vibe'lardan bahsediyorum. Okumadım bu kitabı daha. Ama şu kapağın tatlılığı zaten beni benden aldı. Daha detaylara indiğinizde böyle kuşlar var.
Pençe var şurada bir tane, görüyor musunuz bilmiyorum. Taç var, çekirge var falan. Bunlar muhtemelen kitabın içinde geçen hikayelerle bağlantılı resimlerdir. Güzel detaylandırılmış. on üzerinden sekiz veriyorum. Daha sonra Tolkien'in birçok kitabının içeriğinin güzel olacağını düşünüyorum. Ama kapağına bakarak bayıldığım bir kitap. Tolkien'in Gondolin'in Düşüşü kitabı. Alan Lee bunun da çizeri. Ve şu detayların güzelliğine bakın bir kere. Gel beni oku diyor. Zaten içinde de bir sürü resimler var. Şunlara bak. Hani illa okuyacağız yani seni kardeş. Bu nasıl bir güzelliktir? Harika. on üzerinden buna da dokuz, sekiz verdim. Zaten baksanıza yolun girişinde biri var. Oradan devam edeceği yolda mükemmel bir yapı karşılıyor kendisini. Harika. Ben böyle çok gidiyorum ama inşallah gözüküyorumdur. Daha sonra Tamzin Merchant'ın yazdığı Şapkacılar kitabı. Ya bu da böyle aşırı çocuk kitabı vibe'ı veriyor zaten ki çocuk kitabı. O yüzden kapağı harika. Zaten kapağına düştüğüm için aldığım kitaplardan. Eğer Timakyaj'dan alışveriş yapacaksam önce kapağına bakıyorum. Kapağı beni çok içine çekerse konusuna bakıyorum. Konusunu da beğenirsem alıyorum mesela. Şapkacı da onlardan biriydi. İlk önce kapağına vuruldum. Çünkü çok böyle renkli, çok böyle kitap tadı veriyor. Konusunu da beğenince almıştım. on üzerinden sekiz veririm. Güzel çizim. Figür çizimleri çok hoşuma gitmedi. O da benim sevdiğim çizim tarzına hitap etmediği için. Yoksa çizim kötü olduğundan değil. O da sekiz. İşte benim Aşkişko Poşkişkoloşkom'dan bir tane daha geliyor. Chris Riddell'ın illüstratörlüğünü yaptığı. Francesca Gibbons'ın Yıldızlı Saat Gölge Güvesi kitabı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İçinde böyle bir yaratık olan bir kitap nasıl güzel olmayabilir ki zaten diyerek ön yargılı bir şekilde löps diye beğenip aldığım kitaplardan. Abicim çok güzel. Buna da on üzerinden sekiz veriyorum. Mükemmel ötesi kapakları birazdan göstereceğim. En sona sakladım onları. Renklendirmesi harika. Aşırı bir güzel vibe veriyor. O yüzden bunu da aldım böyle. Beğendim, koydum. Şöyle devam ediyor bir de. Daha sonra bunu eklemesem olmazdı arkadaşlar. Tolkien mirasının tamamı. Gösteriyorum sırayla. Tom Bombadil'in maceraları. Hem de Çiftçi Giles. İnşallah ben gözüküyorum. Sürekli bir kayıyorum kenara ama. Roverandom. Büyük Wood'un Demircisi ve Hobbit. Çizimlerin tatlılığı mı dersiniz? Kutunun kendi tatlılığı mı dersiniz? Mükemmel ötesi bir Tolkien külliyatı. Bunun komplesine şahsen sırf görüntüleri, kitapların böyle ciltlerinin aşırı tatlılığı. Bakın renkleri de bu şekilde zaten farklı farklı. Direkt on üzerinden on veriyorum. on üzerinden on verdiğim kitap setlerinden biri. Harika kapaklar gerçekten. Son dört kitabımıza geldik. Hemen gösteriyorum. Benim sevdiğim çizim tarzını az çok anlamışsınızdır muhtemelen gösterdiğim kitaplardan. Bir tanesi de Bernard Sole'nin yazmış olduğu ve Julien Sole'nin çizimlerini yaptığı Köpek Balıkları kitabı. Arkadaşlar şu köpek balıklarının tatlılığı zaten yani Ve içi komple çizimli bunun. Tam böyle mükemmel ötesi bir kitap. Böyle dönüp dolaşıp okursunuz. Köpek balıklarıyla ilgili bir şeyler öğrenmek isterseniz. Şu çizimi zaten beni direkt benden almıştı. Kara Karga Yayınlarından bayağıdır almak istediğim bir kitaptı. Sırf kapağından dolayı. İçeriği hiç umurumda bile değildi. İçeriğini de okuduktan sonra sevdim ama kapak beni ilk vurandı. on üzerinden buna da on veriyorum. Mavi kitapları sevdiğimi anlamışsınızdır sanırım. Daha sonra korku gerilimi gerçekten çok iyi veren bir kitapla geliyorum. Algernon Blackwood'un yazdığı Söğütler kitabı. Tekinsizlik, söğüt ağacının zaten verdiği o tekinsiz his, arkadaki bu yaratıkvari şey ve bütün bunların ortasında tek kalan bir kayık şeklinde gerçekten yalnızlık gerilimi güzel veren bir kapak olduğunu düşündüğüm için bunu da koydum. Bunu ama on üzerinden on değil dokuz falan veririm. Son iki kitabım, hazır mıyız? Bunu koymasam döverlerdi beni. Hwang Bo-reum'un yazdığı Hyunam-dong Kitapevi. Bunun kapağını anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Zaten kitapların enleri videosunda bundan da bahsetmiştim. Detaylar, bu minimalist çizgi film vari güzel çizimler. Yani daha, daha ne olsun yani. Al oku abi bunu. Al bunu, bunun kapağını böyle ağzına sok yani. O kadar güzel. on üzerinden on veriyorum doğal olarak. Son kitabımıza geliyoruz. Benim için on üzerinden on bir. Mükemmel. Çünkü hikayesini de okuduğum için çok daha anlamlı ve güzel gelen bir kapak benim gözüme. Direkt arkalı önünü göstereceğim. Hashimomari Inu ve Takashi Murakami'nin yazdığı Yıldız Bekçisi Köpek kitabı. Görüyor musunuz? Mavi renk, sarı renk, ortada tatlış bir köpek, burada bir tane araba detayı, arkada dağlar. Bütün o doğanın elementleri bir araya toplanmış gibi. Harika bir çizim. Renk seçimi zaten harika. Hikayesi ayrı mükemmel. Ayrıca çok hüzünlü bir hikaye. Hikayeden bağımsız direkt kapağı görür görmez oha bu ne A Q, bunu almam lazım olmuştum. on üzerinden on bir verdiğim bir kapak. Vallahi baktıkça içim açılıyor ya. Böyle baktıkça içinizin açılacağı tarzda kapaklar kitap almaya daha çok itiyor A Q. Bu da onlardan biri. Mükemmel ötesi bir kapak. Tebrik ediyorum kim yaptıysa bunu. Diyerek bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekildeydi. Umarım kitaplarımı beğenmişsinizdir. Aha. Ve umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Farklı bir içerik yapayım dedim. Bunu daha önce birilerinde görmedim. Geçen kitaplığın enleri videosunu çekerken böyle aklıma geldi. Ula en güzel kapaklarımı göstereyim diye. Bir de en kötüler de gelecek yakında. Onu da bilgisini vereyim. Öyle spoiler. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Bunları ben artık söylemeyeyim ya. <laughs> Üf, tam cringe'li kes be. Evet. O zaman gidiyorum ben. Hadi bye. <laughs>